Hepinize merhaba arkadaşlar, birlikte Roblox oynayacağız. Yeni stilim bu. Böyle gireceğim artık. Hadi geçelim. Haydi geçelim. Arkadaşlar bugün pizzacı olacağım. Evet, yanlış duymadınız, pizzacı. Hadi başlayalım. Şöyle kasiyer olalım. Arkadaşlar şunu da ödeyelim evimiz için. Oyunun sesini kısmayı unuttum. Şu oyun sesi az kalsın.
Öğlene kadar çayımda bekleyeceğim. Sonra seninle veya sensiz gideceğim.
Teşekkür ederim. Bunu bir düşüneceğim. Maya. Maya, izin ver de açıklayayım. Sana yalan söyledin Billy. Beni aradıklarında neden söylemedi bilmiyorum ama doğru bir davranış değildi. Arkadaşlar böyle yapmaz. İşte söyleyeyim mi? İşte asıl şimdi gitmek istiyorum. Gidip eşyamı toplayacağım. Hoşça kal.
Şöyle gidiyor. Şurada kablolar var. Sonra hop ekran eklendi arkadaşlar.
Maya.
Müşterimiz yok mu? Ben başka bir işe gideceğim.
Dinle bak. Bana kızdığını biliyorum. Üstelik gidiyorsun da. Fakat şunu bil ki yalan söylemiş olsam da iyi bir nedenim vardı. Şu hayatta görmek istemeyeceğim bir şey varsa o da senin çekip gitmen.
Kapı açamıyor.
Ben sensiz nasıl yaşayacağımı bile bilmiyorum.
Bakayım.
Hepsi bu.
İçeride birisi var mı?
Ne olur Maya, beni terk etme.
Yok.
Sevgili dostlarım, buraya benimle vedalaşmaya geldiğiniz için teşekkür ederim. Ben bu çayırda büyüdüm ve bildiğim her şeyi sizlerden öğrendim. Her birinizle farklı farklı anılarım var. Ama şimdi beni başka maceralar bekliyor. Umarım gideceğim yerde de güzel anılar Umarım dostlarım da sizin gibi iyi ve yardımsever olur.
Lan ne oluyor? Niye böyle oldu? Oyun biraz kasıyor.
Hepinizi ayrı ayrı özleyeceğim. Hiç şüpheniz olmasın. Hepinizi seviyorum.
Biz de seni çok özleyeceğiz Maya. Senin de şüphen olmasın. Teşekkür ederim majesteleri.
Bunu alamıyor muyuz? Ne oldu lan? Ne yeşil oldu? İkisi de dan diyor bende ya. O zaman bari sipariş de yok. Kamyoncu olalım o zaman. Gidelim kamyoncu. Kamyon arabası da varmış burada. Hazır. Ama arkadaşlar ben bu kamyonculuğu çok seviyorum. Güzel geliyor bana.
Yani bizi terk etmiyor musun şimdi?
Ama yük eklemek hariç.
Sen burada ne yapıyordun? Bulutların şekline bakıyordum sadece. Bak şuraya bak. Tıpkı bize benziyor. Yakın dostlar. Sonsuza dek.
Arkadaşlar bu arada ben kendi evimi bilmiyorum nerede olduğunu. Bir düzenlerim bulursam evimi. Oyuna sizlerle birlikte girdik. Burası benim evim galiba. Ya da kimse yok burada. Oh. Gir şöyle. Tamamdır. İn. Bas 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 bas. Hepsinden şöyle şöyle basacağız arkadaşlar. Taşacak şekilde mi bassak acaba? Hepsinin üzerinden geçelim ki daha iyi olsun. Düzensiz şekilde koymak istiyorum aslında. Çünkü düzenli olsa çok uzun sürüyor. O yüzden şöyle ana başka bir yere attım galiba bir tanesini. Şöyle saçma saçma atıyorum. Onlar bir yere giriyor işte. Bu kadar yeter önce.
Momo akıllı tavşan, çok akıllı, hemen bulur bütün kayıpları. Ara ara bulamazsın sen, o zaman çağır onu hemen. Momo akıllı tavşan Momo,
Arkadaşlar o işaret çıksın diye yapıyorum.
hemen bulur, onun işi budur.
Bundan sonra hemen bir evimizi arayalım, bulalım. İnşallah sesim doğru düzgün geliyordur. Deneyeceğiz.
17. Bölüm. Şarkılı Orman Tiyatrosu. Merhaba, Şarkılı Orman'a hoş geldiniz. Bakalım.
Ay git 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 bitmiyor ya. Burada ters dönüp gitmemiz lazım. Çünkü arkamızdan şeyi açacağız. Tamam. Onun şu özelliği var. Durduğunuz yerde hiç gaza basmadan dönebiliyorsunuz. Ben gitsene, ben buraya mal vereceğim, mal.
Bu ne? Ne oldu?
Tekrardan binelim arabamıza. O zaten gidiyor otomatik.
Hamaktan düşmek uyanmak için hiç iyi bir yol değil.
Bir dakika, tır isteyen yok mu?
Ay ay sırtım.
Çık şu arabadan.
Akıllı tavşan
Çık şu arabadan. Ay kim biliyorsa bilsin.
Akıllı tavşan
Ben kendi evimi arayacağım. Kendi arabamı boyayayım mı? Evet, boyayacağım.
Demek kitap okuyor.
Sen şöyle sarı ol.
Okurken uyuyakalmış.
Şunu bırakayım, bir üstü koyayım.
Artık eve dönmeliyim.
Üstü lacivert.
Merhaba. Ne güzel. Kitap okuyorsun demek. Ne tür bir kitap okuyorsun?
Sarıyı ya neyse, arabadan dışarında yapalım daha iyi.
Çok severim tiyatroyu.
Şöyle. Şu taraf sarı olacaktı.
Hayır, şimdi eve gideceğim ve biraz daha kitap okuyacağım.
Ya iş görevi, iş almam lazım. Yoksa olmaz ki ya. Mesela şu tekerleği de lacivert yapıyoruz. Şu kırmızı da koltuğu kırmızı yapmaya çalışıyorum.
Rüzgarlı tepeye gidelim.
İn şu arabadan ya.
Uçmak da istemiyorum.
Ah, koltuğumuz da kırmızı olmuş.
Doktor kovdun.
Tamamdır. Bu kadar yeter. Şimdi gidelim. Ama işçi olmam lazım. Ya da bu arabayı bırak. Ben bu arabayı alayım. Bu daha iyi. Sarı. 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 Bu sarı olmuyor işte. Sıkıntımız o.
Ama Doktor Kapkap kendimi çok yormamam gerektiğini söyledi.
Sen dinlen o zaman Pompon. Ben de seni yormadan güzel zaman geçirmeni sağlayacak bir yol düşüneyim.
Acaba bir yere mi basmamız gerekiyor?
Hah, buldum. Balık tutmaya gidelim. Oltayı tutmakta zorlanabilirim. Aa, doğru.
Heh. Oldu.
Peki çimenlere yatıp yıldızları seyretmeye ne dersin? Çok güzel fikir.
Tamamdır. Artık koltuğumuz da siyah kalıversin. Kırmızı koltuk daha güzel ama neyse.
Başka fikir gelmiyor. En iyisi diğer arkadaşlarımıza danışayım. Birlikte
Şimdi kendi evimizi arayalım.
bulabiliriz.
Burası benim değil. Burası da benim değil. Benim de değil. Tek tek böyle gezmek gerekiyor. Şuraya bakayım bir.
Şimdi onu sepete atalım.
A tarafı boş mu? Ha, burası benim evimmiş. Kendi evimizi de boyayabiliyoruz bu arada. Ama bir şey deneyeceğim. Sen boyamıyor musun? Tamam.
Yardım ister misin?
Evet, sen burası sarı. Burası kapısı lacivert olsun. Şurası da sarı olsun. Yok, orası da lacivert olacak.
Bu iki ve bu da üç.
Mis gibi ev oldu işte. Arkadaşlar evin içinde göstereyim. Hiç şey yok böyle.
Pompon aşı olduğu için kolu ağrıyor. Yorulmadan güzel bir gün geçirmek
La. İşçi kıyafetim kaldı üstümde. Eski işçi. Bakın arkamda.
Kolu ağrıyor. Onu zor olabilir.
Neyse. Kendi evimizi bulduk ve boyadık. A2'ymişiz.
Söylemiş.
Doğru. Öyleyse kitap okusun.
Sabah bir masal kitabından
Arabamı şuraya saklayacağım.
Benim aklıma başka bir şey gelmiyor ne yazık ki.
Şöyle kasiyercilik yapalım azıcık da. Ne istersiniz? Delete, bunu delete ediyoruz. Buradan yapabiliyoruz.
Olmak ya da
Bir şey değil arama, ama arabamı derken araba kaybolurmuş ki. Gelen yok mu?
İşte gördün. İyi bir tiyatro oyuncusu olabilirim ben.
Yok. Kimse bakmıyor. Kasiyer almak zor. Üç yere de bakmak zorundayız şu anda. Döveceğim. Tamam. Al. Aha ben geldim. Ha bu benim arkadaşlar. Lan ne yapıyorsunuz dedirmişler ya.
Hemen gitmeliyim. Beni çağırıyorlar. Akıllı tavşan
Aa, bakamıyorum ya. Çok kişi var burada. Bu nedir?
Ormanda bazen bir sorun olur. İşte Momo çözümü.
Ay ya ben de uyuyacağım, bana ne? Alın siz uyuyorsunuz. Ben uyuyamaz mıyım?
Bize yardım edecektir. İşte geldim. Merhaba arkadaşlar.
Utus putus çukutu tutus. Ya müşteriyle patlamayın ya. Müşteri sırası oldu. Git işte.
Dün aşı olmuş. Bugün kendisini yormaması gerekiyormuş.
Sana mı yapıyoruz?
Biraz da kolu ağrıyor.
Aa, amma da çok müşteri var. Yardım edin, yardım etsenize ya.
İyi zaman geçirmesi gerekiyor. Bak, eğlenceli bir şey seyrederek mutlu olabilir. Ne seyrederek mutlu olabilir? Tabii ki
Ne istiyorum?
tiyatro mu? Evet, tiyatro.
Al iç. Arkadaşlar buradan çıkacağım. Ya ne?
Oyuncusu yok ki. Biz varız ya.
Ne oldu?
Biz daha önce hiç oyunculuk yapmadık ama. Merak etmeyin. Ben oyunu yazar ve yönetirim.
Ne oluyor?
Oynarsınız.
Bakamıyorum. Çıkacağım şu an. Onum.
Yaşasın.
Sen özel müşterisin. Arkadaşlar şuraya yardım etsiniz ya. 3 tane kişi durmuş orada dans ediyor. Biz burada çalışıyoruz. Ben molaya ayrılacağım şimdi arkadaşlar. Molaya çıkacağım.
Ezberledim. Söyleyeyim mi? İşte bir orman.
Ah. Hadi ben çıkıyorum molaya.
Kimler yaşıyor acaba? Biraz merakla
Kaydedelim de oyunu.
İşte güzel bir orman. Bu ormanda yaşıyor acaba?
492. Lan 2 saattir siz ne yapıyorsunuz?
Geldin ey misafir.
Bu nasıl? Tamam.
Şarkılı ormandır ve burada biz yaşıyoruz. Ne oldu akıllı tavşan bilgisayarı?
Harbi diyorum çok zormuş.
Vakit geldi mi?
Aa, yanlış yere bıraktık.
Geçtiğini fark etmemişiz. Hadi yerimize geçelim. Akıllı tavşan bilgisayarımızı karşıla.
Seni bırakamıyoruz ya. Seni alabiliyor muyuz? Hı. Sen şöyle git. Ah. Şöyle. Şunlar birikmiş. Kimse dağılmıyor. Bitti. Şunu alamayız. Ha, burada bir tane daha kola varmış.
İşte güzel bir orman.
Tamamdır. Gidebiliriz. Kim kornaya basıyor acaba? Ya yanlışlıkla aldım, neyse. Şunları da yapayım. Her şeyi ben yapıyorum ya.
Şarkılı ormandır.
B3.
Burada biz yaşıyoruz.
A3'müş. A3. Lan arabam, ne yaptın arabama?
Geçti. O halde kendine buldun.
Arabayı mahvetti ya.
Aramıza hoş geldin.
Ben deliriyor.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Teşekkür ederiz.
Evimin önünden geçelim.
Teşekkürler. Bir dahaki oyunda ben de oynamak
O oyun delirdi.
Yeni oyunumuz için
Arkadaş bu arada bunun üstüne de şurada bir kişi daha durabiliyor. Bir şey değil. Hızlı pizza. B1'e gidelim. B3'e gidelim ilk başta. Sonra B2, B1'de gideriz.
Başlasın oyun. Sahnede oyuncular. Zaman hızla akar. Seyirciler alkışlar.
Ben bir gezecektim, bir bırakın beni ya. İyi ki bir ezmeye çıktık arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Neden aldım ki ben bu işleri? Yanlışlıkla elime bir tanesi değdi. Geldi. O yüzden ben de bırakayım dedim abi. A birisi. Şu son B1'i de bırakayım da. Bitsin iş.
Bak akıllı tavşan bilgisayarı.
Lan gitmiyor, dönmüyor araba. Araba delirdi.
Bu bir balon.
Arkayı
Bilgisayarı geri dön.
Bak böyle isteniyor. Bu tek kolay veririz. Başkasını götürür.
Gibi bir balon değil. Çok büyük bir balon. Bir
Neyse kendi evime gidebilirim artık.
kullanılıyor. Evet, işte bu.
Şu işçi arabamı şöyle.
Sence biz de
Şu kenarıya şöyle park edeceğim.
Bir balon yapmak kolay değildir eminim. Kitapta bize yardım edecek.
Araba uçtu. Araba gitti. Evime yatak falan alamıyor muyum ya?
Merhaba. Kitap çok ilgini çekmiş gibi
Bakayım. Şuradan yatak matak yok mu?
Balonlar hakkında bir araştırma yapıyorum. Balonlar mı? Düşünsene, büyük sepetine binip yolculuk edebileceğimiz balonumuz olsa ne kadar güzel olur. Neden olmasın?
Şu yatak güzelmiş. Bunu alacağım.
Evet, araştırmaya devam edeyim.
Şimdi şöyle çantama bakayım.
Yumi nerede acaba? Provalarımıza hiç geç kalmaz.
Ah, döndür.
Mutlaka gelir. Biz çalışmaya Haklısın.
Şöyle şurada kalsın.
Hadi. 1, 2, 1, 2, 3.
Yani burada böyle kal işte. Başka eşyam var mıymış? Yok. Tamam.
Aa, işte
Arkadaşlar bu arada eski karakterimi kaybettim. Yani hani eski Roblox'u yani silmiştim. Yanlışlıkla sildim. O yüzden o arabam geri gelmiş. Sildim. O yüzden eski karakterimi kaybettim. Şu anda ismine de bakabilirsiniz. Şu anda neredeymiş? Bakın en sonda olacak. Tavava 456 vardı bir de. Yani 456 idi. Ama işte bu kaza nedeniyle sildiğim için yani gene aynı eski şifremi girdim. Benim bir tane daha şeyim vardı. Amara diye. Eskiden kanalım olmadan önce. İşte o da vardı ama ben bunu denedim. Ondan sonra bu artık kullanılmıyor dedi. Bakın şurada tava. Dur, şu camların perdelerini çekelim.
Bu küçük sepet için
Yani yatıyoruz yani. Hı. Kapı kapansın. Bakın burada görüyorsunuz. Tava 4, 5 ve 6 idi. Şimdi 45 oldu. Yani 4-5 oldu.
Çarpmaktan yolculuk yapamaz.
Şu kapı kapa. Azıcık dinleneyim ya. Hiç dinlenemedim. Koşturmaca koşturmaca. Oo, rahat geldim. Kapım açık yalnız. Kapı açık uyuyorum ya. Yeter. Çok uyudum ben ya. Kapan. Hadi gidelim. Aa bak birisi de. Aa birisi daha Fenerbahçeliymiş. Ben de Fenerbahçeliyim.
Bak dinle, çok yakınsın hayal.
Ama bu adam yanlış yapmış.
Yeter ki vazgeçme, gayret etme,
Soru. Doğru. Doğru. Benim şeyim yok şu anda.
Görünüyorsun.
Kardeşlerim için.
Eksik bir şey var.
Eksik bir şey mi?
Şşt birader.
Dans etmeliyiz bence.
Biraderim için.
Ama ben nasıl
Şşt şşt. Ya yanlış yapıyorum. Kornaya bas.
Deneyebiliriz bence.
Ben Kiki dans ederken gördüğüm bir figürü deneyebilirim.
Şşt. Oldu.
Hadi dene Yumi. 1, 2, 3.
Ay gece oldu. Gece vardiyası benim de.
İyi misin Yumi?
İş dönebilirim.
İyiyim. Kalkarım şimdi.
Daha iş yok.
Aa, ayak bileğim çok acıyor.
Şuradan nasıl çıkacağım ya? Dışarı nasıl çıkacağım ben şimdi? Neyse boş ver, önünde geçsin.
Ayak bileğini incitmişsin Yumi.
İstemiyoruz, istemiyoruz.
Yürümeyecek miyim? Ama
Hop. Oh ya ya bum bum şa şa şa.
konserimiz var.
Dans 3. Dans 3 bu muymuş? Çok saçma. O zaman dans 2 çok güzel arkadaşlar. Dans 2.
Ama yakında yağmurlu ormanda yağmur mevsimi başlayacak ve konser veremeyeceğiz.
Ya bu ne ya? Dansların yeri değişmiş galiba. O zaman dans 1.
Hemen ümitsizliğe kapılma Yumi. Bir çözüm yolu bulmak için düşünelim.
Oh hay ha ha hay ha ha ha. Özel müşteriymiş bu. Bana ne?
Ben de diğer hastalarımla ilgileneyim. Teşekkürler Doktor Kapkap.
La kim bakıyor lan buna?
Acaba seyircilerimizi buraya davet etsek nasıl olur?
Ah.
Bunun için yeterli zaman yok.
Galiba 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 galiba.
Doğru, yağmurlu ormandaki seyircilerimiz ormanda yapılacak bu değişikliğe hazırlanamayabilirler.
Lan yapsana mafya. Oo.
Haklısınız. Peki şuna ne dersiniz?
Bakalım.
Bir sedye yapalım ve Yumi'yi o sedyeyle burada yağmurlu ormana taşıyalım.
Ters kafa var mıymış ya?
Güzel bir fikir.
O varmış. Ama ben takmayacağım. Belki daha güzel. Ne yaptın? Böyle tamam. Bu kadar. Arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim.
Yoruldum Tako.
Şuradan dışarı çıkalım bir arabamızı alalım gidelim.
Maviş.
Arkadaşlar durun. Bu şekilde yağmurlu ormana kadar gidemeyiz. Tako hastalanabilir ya da sakatlanabilir. Üstelik bu şekilde yolculuk etmek günlerce sürecektir.
Arkadaşlar bu birinci bölümü. Arkadaşlar yani serinin devamının gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bugünkü girişimi beğendiğiniz ve beğenmediğiniz ve yorumlarda yazın.
Akıllı tavşan Momo.
Kapım gene açık benim ya.
Akıllı tavşan
Bir dakika şu evimi
Akıllı
vereyim tamam. Allah.
Hemen gitmeliyim. Beni çağırıyorlar. Akıllı tavşan Momo yardıma geliyor.
Şöyle bugün ne yaptığımızı anlatayım hemen. İlk önce arkadaşlar anlatayım hemen, bir özet geçeyim. İlk başta oyuna girdiğimizde çalışmaya karar verdik. Çalıştık. Ondan sonra evimizi aradık. Evimizi bulduk. Evimizi boyadık. Arabam oldu. Arabamı boyadım. Arabamın rengini değiştirdiler. Sonra yine işe gittim dans etmeye falan. Sonra geldim. Sonra da bu. Arkadaşlar.
Birlikte gidelim.
Şöyle.
Ne yazık ki gidemiyorum.
Şurayı yapalım. Kapatalım. Serimin birinci bölümüydü arkadaşlar bu serinin. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın.
Konsere gitmeniz gerek.
Arkadaşlar videoyu artık böyle gireceğim. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay arkadaşlar.